izlemeye hazır mısın? Abone olmayı unutma. Hadi gel. Merhaba kızlar. Ne yapıyorsunuz? Hiçbir şey. Çok sıkıldık. Bu sıkıcı. Hey! hey! Merhaba Crystal. Merhaba. Sıkıldınız mı? Evet. Çok sıkıldık. Dünyanın en iyi fikrini duymak ister misiniz? Evet. Nedir Park'ıma davet ediyorum. O sadece bizim için. Bir Luna Park'ın mı var? Evet, o benim. Evet, tabii. Benim de bir sarayım var. Aa, bana inanmıyor musun? Peki, istiyorsan burada kal. Biz gidiyoruz. Hadi gidelim. Yaşasın Krista. Bence bir park var bu taraftan galiba. <laughs> Hala gelmedik mi? Hmm? Çok uzun zamandır yürüyoruz. Evet, yakında olduğunu söylemişti. Merak etmeyin, o burada olmalı. Buraya defalarca geldim. Ben bir şey görmüyorum ve tuvalete gitmem lazım. <laughs> Hep şikayet ediyorsun. Bu yardımcı olmuyor. Bilmiyorum. Burada olduğunu sanıyordum. şu tabelayı daha önce gördük. Doğru. Buradan geçmiştik. O burada olmalı. Çok kar yağmış ama bir yol vardı. Ben şu tepeye tırmanacağım. Yukarıdan onu göreceğime eminim. Size söylemiştim. Bir park yok kristal ve onun hayalleri kristal bizi buraya boş yere getirdi Biz gidiyoruz o gerçekten buradaydı